Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapıyoruz. Çoğu kişi gibi ben de pizzaya bayılıyorum. Evde kendim yapmayı daha çok seviyorum ki üst malzemelerini kendi zevkime göre güzelce hazırlıyorum. Bugün de sizinle birlikte yapıyoruz. O zaman vakit kaybetmeden pizza hamurumuzun yapımına başlayalım. Burada 500 gram un var. Bardak ölçüsüyle ölçtüğümde standart su bardağında 5 su bardağından bir parmak eksik un var. Burada da 330 milim su var. Yine standart su bardağıyla ölçtüğümde 2 su bardağından bir parmak eksik su aldı. 8-10 gram kadar maya, yani tekli maya paketlerinden bir paket maya, bir çay kaşığı da tuz. Malzemelerimiz bu kadar. Unumun üzerine mayayı ekliyorum, tuzu da ekliyorum. Önce karıştırıyorum. Sonrasında ortasını açtım ve suyumu ekliyorum. Güzelce karıştırıp yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. Hamuru güzelce toparladım. Şimdi tezgahıma alıp tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. Toparlarken hiç un ilavesi yapmamıştım. Çok az ekleyeceğim. Şöyle. Unu kontrollü ekleyin ki hamurunuz çok katı olmasın. Çünkü böyle hafif yumuşak kıvamlı bir hamur istiyoruz. Ben böyle kenarlardan içe doğru bastırarak pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam. Hamuru güzelce yoğurdum. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Şöyle yumuşacık bir hamur. Şimdi güzelce toparlayıp beze haline getiriyoruz. Kabımıza alıyoruz. Üzerine nemli bir bez örtüp bu şekilde yarım saat bekletiyoruz. Pizza hamurumuz yarım saat dinlendi. Şimdi tezgaha alıyoruz. Tezgaha aldıktan sonra kaç adet pizza yapmak istiyorsanız ona göre parçalara böleceğiz. Ben 4 tane parça yapacağım. Önce ortadan şöyle. Parçaları da ayırdım. Hiç yoğurmadan beze haline getiriyoruz. Bezeleri de ayırdım. Tekrardan kabıma alıyorum.
Üzerine bez örtüp bu şekilde 2 saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Hava sıcaklığına göre bu süre değişiklik gösterebilir. Pizza hamurumuz mayalanırken biz de pizzamız için pizza sosunu hazırlayalım. Bunun için tavaya 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yağ biraz ısındıktan sonra 2 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Üzerine 1 su bardağı su ekliyorum. Güzelce karıştırıp salçayı eritiyorum. İyice karıştırdıktan sonra baharatları ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı sarımsak tozu ve çok az da karabiber ekliyorum. Güzelce karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Sosumuz kaynamaya başladı ve pizza sosumuz hazır. 2 saat kadar oldu. Bakar mısınız hamurun güzelliğine? Tezgahıma mısır ununu serptim. Hamurumun bir parçasını tezgaha alıyorum. Bu sırada fırınınızı 250 derecede alt üst ayarda çalıştırıyorsunuz. İyice ısınmaya başlasın. Hamurumuzu elimizle açıyoruz. Hamuru istediğiniz kalınlıkta bu şekilde açın. Şimdi yağlı kağıt serili fırın tepsisinin üzerine alıyorum. Ve bence geldik pizza için en zevkli, en güzel kısma. Önce pizzanın sosundan alıp üzerine güzelce yayıyoruz. Pizza sosunu da güzelce sürdükten sonra artık bu kısım tamamen zevkinize kalmış. Ne tercih ediyorsanız onunla süsleyebilirsiniz. Ben en alta kaşar koyacağım. Üzerine mantar. Mantar aşığı biri olarak bolca mantarları doldurdum. Sonrasında üzerine pastırma ekliyorum. Domatesler. Ve benim pizzam fırına gitmek için hazır. 8-10 dakika 250 derecede ısınmış fırına atacağım. Çıkarmaya yakın üzerine tekrardan kaşar ekleyeceğim. Hadi bakalım fırına gidiyoruz. Ve pizzamız fırından çıktı. Çok güzel görünüyor. Servis edilmek için hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Denediğiniz zaman dönüşlerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Instagram'da Ardenle Hayat olarak aktifim. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.